iki nokta altı oynarken öyle bir maç oldu ki arkadaşlar. Paylaşmak istedim sizinle. Kayıt almıyordum. Burada adama vurdurmamak için elimizden geleni yaptık. Böyle top falan atıyoruz. Dondurmaya çalışıyoruz. Daha Mega'yı öldüremeden evrimlisi geldi. Zor bela şurada golemi yetiştirdik ama yine de kuleye vuruyor tabi. Topu burada iki kare falan geriye kurdum. Yanlış kurdum. Şurada buz ruhu falan atıyorum. Sırf hızlı vurmasın, kulemizi düşürmesin diye. Tomruk falan atıyorum. Şurada fırın atsam mı falan diye burada bir tereddütte kaldım. Ama yetişmeyeceğini düşünüp hemen alev top attım. Şu vurmasın diye yanına hemen bu şey buz golemi. Daha sonra şuradan bir atağa çıktım. Adam zaten elindeki tüm büyüleri atıyor burada. Kalan cana baksanız oyunu nasıl kazanıyoruz. Zor bela.